Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben e, dün grupta bir şey paylaşmıştım. E, zeytin ağaçlarım on iki yaşında. E, bir biri de bir kısmı da on üç yaşında arkadaşlar. Şimdi e, on üç yaşındaki olanı arkadaşlar, yani biz burada yüz dönüm arazi var. yüz dönüm araziye ben on üç yaşında zeytini diktim. Daha sonra e, bizim burada bir Almanların bir firması var. E, bu çevre köylere işte e, hane başı yüzer ağaç dağıttılar. E, işte köy, tüm köyle yani çevre ne kadar köy varsa İsken onlara öyle bir iyi şeylik yaptı, iyilik yaptı. E, zeytin ağacı dağıttı. E, o zaman ondan ben de yüz tane zeytin aldım. Sonra işte ziraatçıyı bahçeme getirdim. Dedim benim yüz dönüm arazim var deyince gidelim görelim dediler. Geldiler bahçeme baktılar. Bahçemi e, örnek bahçeye gösterdiler. Şimdi o zaman e, ziraatçı geldiğinde bana dedi ki ya dedi sen dedi kaça kaç diktin dedi. Ben de altıya altı diktim dedim. Yanlış yapmışsın dedi. Dedi sen dedi bu aralara dedi yani rüzgar nereden geliyor? Ben dedim ki rüzgar işte bizim burada deniz tarafından gelir, bu taraftan gelir. O zaman dedi sen dedi işte bu sırayı yani şu sırayı arkadaşlar altı metre yapacaksın. Dedi şu aralara dedi bir tane daha dikeceğiz. Yani şurası arkadaşlar. Yani ben şöyle gelen sıranın mesela şimdi şu sırayla şu sıranın arası on metre arkadaşlar. Yani aralar altı metre ama çaprazlamaya vurduğun zaman şurasıyla şurası on metre arkadaşlar. Şurasıyla şurası altı metre. Şimdi ben ne yaptım arkadaşlar? Tam bu merkeze diktim. Yani şuraya. Şimdi ben buraya dikince arkadaşlar, şimdi şu vaz-, şu tarafa doğru beş metre. Ee, şuraya doğru arkadaşlar yaklaşık bir üç metre dört metre oluyor. Şimdi öyle olunca arkadaşlar benim şimdi e, traktörle falan yani zehir atmam çok zorlaştı. Şimdi mesela burasını ben söktüm arkadaşlar. Burasını iki sene önce söktüm. Yani bu aralarda şurada birer tane daha vardı. Bunları söktüm. Yani yaklaşık bir on dönüm yerini söktüm. Başka bir arazimiz var. Ee, hemen oraya götürdüm, diktim. Şimdi onu da e, yani bu sene de arkadaşlar yani ilk diktiğim sene güzel suladım. Sürekli suladım. Bu sene de maşallah üzerinde yaklaşık on beşer kilo zeytin var. Ee, güzel tuttu. Yani hani bu şekilde söktüğümüz zaman bunların şeyi normal yeni almış, aldığımız bir e, zeytin fidanından büyümesi daha kolay olur arkadaşlar. Daha tez büyüyor ve hemen zeytin vermeye başlıyor. E, ben şimdi bunları yine e, yukarı tarafta yerim var işte. Yaklaşık bin tane falan daha sökeceğim arkadaşlar. Çünkü niye sökeceğim? E, ben burada şunu gördüm arkadaşlar. Bak maşallah şu anda görüyorsunuz. Şimdi dallar bak hep yerde. Dallar yerde arkadaşlar. Yani geçen sene ben bunu bayağı bir yükselttiğim halde bak arkadaşlar. Yani bunu tecrübe edindim. Yani şimdi yukarıdaki bakım aynı bakım. Her şeyin aynı yaptım. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Dallar hep bak aşağı doğru dönmüş. Yani şu anda her dalda beş kilodan yani beş kilo yakın zeytin var arkadaşlar. Şimdi yukarıdakinde yalnız bu kadar tutkun yok arkadaşlar. Tamamen buna e, ben odaklandım. Yani başka hiçbir şey olamaz. Çünkü her şey aynı. Burada aralar biraz daha açık. Burası şimdi altıya altı oldu arkadaşlar. Ama burada o kadar güzel işçilik kolay. Traktörle istediğim gibi gidiyorum. Zehirlememi yapıyorum. Ee, şimdi dün grupta yazdığımda arkadaşlar e, arkadaşlar beni anlamadılar. Yani altıya altı zeytini diktim ben. İlk başta diktim ama daha sonra aralara bir daha diktik. Ve o diktiklerim şu anda sıkıştırma yaptı. Yani keşke zamanında dikmeseydim ama diktim ne oldu? E, yaklaşık ben bundan üç sene alamadım. üç seneden sonra yani dokuz sene bunun ürününü aldım yani. Kaybım olmadı ama e, belki de hani böyle seyrek olsaydı değişen bir şey olmayacaktı. Belki daha fazla alacaktım. Çünkü niye? Şu anki buradaki ağaçlardaki tutkunla yukarıdaki ağaçlardaki tutkun hemen hemen iki katı. Yani buradakiler iki katı daha fazla. Çünkü hiç ağaçta boşluk yok arkadaşlar. Ve burası susuz. Kesinlikle burada sulama yapmıyoruz. Susuz. Yani şu anda şu ağaçta yaklaşık elli kiloya yakın zeytinimiz var maşallah. Ee, yani zaten dallarının böyle aşağı doğru eğildiğinden şeyinden ağaç kendini gösteriyor. Yani diyeceğim arkadaşlar e, ağaçta ben şimdi bazen bakıyorum arkadaşlardan mesela beş metreye beş diktim. Ben sulama da yapıyorum. Bir sıkıntı var arkadaşlar. Yani beş metreye beş metre dikilen bir ağaçta eğer ki bir de sulama yapıyorsan sen demek ki bunu aşırı derecede bir budama yapıyorsun. Aşırı derecede budama yaptığında ve suladığında o ağaç tamamen filize gider. Kesinlikle ondan zeytin alamazsın. Ben kuruda elli dönüm şey elli kilo zeytin alabiliyorsam bu tamamen arkadaşlar e, ağacın budamasıyla alakalı ve bakımıyla tabii mücadeleyle alakalı. E, yani o beşe beş, dörde dört ekenlerde, sulama yapanlarda ben işte gayet iyi diyenlerde bir sıkıntı var. Ben bunu söylüyorum yani alınmasın arkadaşlar. Bu işin şeyi bu. Yani zeytinde ideal arkadaşlar. Yani bu kıraç bak. Eğer ki taban yer suluyorsan bir defa yediden yedi yani aşağı inmemen lazım. Ama kıraç yerlerde e, altıya altı çok ideal arkadaşlar. Yani bu daha bunun şu anda e, on iki senesi.
Bunun daha Allah kısmet ederse yüzlerce senesi var. Düşün yani ağaç ne kadar daha büyüyecek. Ve e, şimdi ağacı bu, bu şekilde meyveye yatırdığın zaman arkadaşlar ağaç yukarıya doğru gitmeyip yanlara açılıyor. E, dallar aşağı doğru iniyor, yanlara açılıyor. Şimdi bunu o yüzden paylaştım arkadaşlar. Şimdi yukarı tarafa gideceğim. Bir de o e, sökmediğim yerin videosunu çekeceğim. Grupta yine paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, biraz önce e, altı altıya altı olan yeri çekmiştik. Şimdi arkadaşlar, şimdi ağacın arkadaşlar normalde bu ağacın biz hizalamasını bak şu şekilde yaptık. Yani şu ağaçla şu ağacın arası altı metre şöyle. Ama biz ne yaptık? Bu ağacın arasına birer tane daha diktik. Şimdi bak arkadaşlar şöyle devam ediyorum. Maşallah buranın da tutkunu güzel. Ama aşağı kadar yok. Şimdi bak bu ağaç, bu önceki diktiğim ağaç. Bu bir sene sonraki diktiğim ağaç. Şimdi böyle traktörle bu aradan gidemiyorum arkadaşlar. Yani bu taraftan burası kapalı. Ve ağaçlar şu anda görüyorsunuz bak ileriler birbirine girik bir vaziyette. Mesela devam ediyoruz şimdi. Şimdi tutkunda bakmayın arkadaşlar. Tutkunu güzel. Yani ha işte o fark etmez. Öyle de tutmuş böyle tutmuş demeyin. Yani burası da maşallah güzel tutkun da. Şimdi bak burası birbirine girmiş. Ve e, yani traktör zaten buradan gidemiyor ve şu aralar arkadaşlar bak bu arada böylemesine artık altı metreydi ama ben bu araya diktiğim zaman beş metre oldu. Yani şöyle diyeyim arkadaşlar, e, tavla taşının zarının beşini düşünün. Yani ortadaki biri aldığın zaman yani dördü mesela dördü altıya altı. Ama ortaya bir tane koyduğum zaman arkadaşlar yani altıya üç olmuyor. Tam ortada olduğu zaman yani yaklaşık şöyle beşer metreye şey yapıyor. E, ama işte bak görüyorsunuz şu anda burası e, tamamen böyle arkadaşlar. Bak şurada e, bak bu zeytinle bu zeytin birbirine girmiş. Yani boşluk yok. Şimdi bir de e, ben ne yaptım arkadaşlar? Mesela sökecek olduğum zeytin mesela şu zeytin. Ben bunun e, şuradaki yani yan dallarını aldım. Bunu incelttim. Bunlara biraz daha böyle yer verdim. Hani bir iki sene daha bunu bu şekilde idare ettireyim diye. Bir iki defa böyle kestim. Sadece bunlar da şimdi bir bu tarafta bir o tarafta dal bıraktım. Ama bu sene mecbur kesmek zorundayım yani. Onu da şuradan şöyle işte arkadaşlar keseceğim.
E, yani ihtiyacı olan arkadaşlara da vermeyi düşünüyorum. Acıyorum yani, yazık. Çünkü dikecek arazim kalmadı. E, vereceğim. Yani arkadaşlar dün hani yorumlarda sökmeyin falan demiştiniz. Aslında e, anlamadığınızı ben anladım. Çünkü bak bana da hak vereceksiniz. Şimdi bu taraf tamamen ağaçların mesela şöyle bak bu tarafa doğru çekelim şöyle. Bak görüyorsunuz. Ağacın kökü bu arkadaşlar. Yani yaklaşık şöyle ben bakayım şimdi. bir, iki, üç metre arkadaşlar. Böyle üç metre. Bu ağacı çıkardığım zaman bu ağaçla bu ağacın altı, altı metre ve öyle de altı metre olacak. Yani o zaman işçilik çok kolaylaşacak arkadaşlar. Demek istediğim dünkü buydu arkadaşlar. Görüşmek